Papağan Kraliçe.
Huppi!
Yuppi! Oh!
<laughs> Bu
Oh!
<laughs> Bu çok eğlenceli.
Oh!
Daha yükseğe Sam.
Yükseğe! Bulutlardan da yükseğe!
Evet, yükseğe Sam.
Ah, bulutlardan yüksekte ne var?
Ay var. Oo!
Peki aydan yüksekte ne var? Oh.
Güneş var.
Oh. Peki güneşten yüksekte?
<laughs> Aa, aa, Valla Padodul Uzi var.
Valipa Ludul. Nasıl söyledin sen onu?
Valla Padodul Uzi gezegeni.
Vali papu dudul dudul. Aa.
Sanırım senin dilin dolandı Sam.
Ee, o, dilim dolanmış evet. Stella.
O, o, o.
Aa. Stella benim dilim dolandı.
Oh. <laughs> Dur bakayım.
Ee, e, e.
Oo. Hmm. Evet, dolanmış. Bu nasıl oldu acaba?
Tam da bir şey söylüyordum. Vali papa pudu.
Oh.
Söylemeye çalıştığı şey Valla Padodul Uzi.
<laughs> Ne demek bu valla paduduluzi?
Uzaydaki bir gezegenin adı. Aa, aa. İşte Valla Padodul Uzi gezegeninde her şey böyledir. İşte bak sen.
Vay canına. Papa Pudullu bu izi gezegeninde böyle mi oluyormuş?
Aa. Dur da diline bir bakayım sen.
Be.
Aa, yine dolanmış ama <laughs> sorun yok Sam. Bunu düzeltebilecek birini tanıyorum.
Kim?
Papağan Kraliçe.
Hı? O da kim?
Papağan kraliçe mi?
Karmaşık ormanın derinliklerinde yaşar. Sincapların aslan gibi kükremesini sağlar. Ve su aygırlarını kuş gibi öttürür.
Gerçekten mi?
Evet, hadi ormana giden treni yakalamamız gerekiyor.
Hey, bayılırım trenlere.
<laughs>
Uhu.
Herkes binsin. Umarım hepinizin bileti vardır çocuklar.
Fred, senin biletin var mı?
O zaman bir sonraki durak Karmaşık Orman.
Yaşasın hey!
<laughs>
Çaga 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 çaga.
Çaka çaka.
Çaka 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 çaka.
Çaga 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 çaga.
Çu çu.
<laughs> Yolcuların dikkatini. Şimdi karmaşık ormana girmek üzereyiz. Lütfen ellerinizi, ayaklarınızı ve patilerinizi trenden dışarı sarkıtmayın. Yoksa parmak kapan menekşelere yakalanabilirsiniz.
Parmak kapan menekşeler.
Aa, beni kapmasın. <laughs> Stella, Papağan Kraliçeyi gördüğümüzde onu tanıyabilecek miyiz?
Kafasının arkasındaki kocaman gözlerinden onu tanıyabilirsin.
Neden?
O gözler sayesinde geri geri yürürken takılıp düşmüyor.
Benim de kafamın arkasında göz var, biliyor musun Owen? <laughs>
<laughs> Çok komik oldun sen.
Tren neden durdu Stella?
İşte bu yüzden.
Ah.
Bu bir kurbağa. Merhaba kurbağa. Bırak.
Bu sıradan bir kurbağa değil Owen.
Ha?
Bu bir muhafız kurbağa.
Muhafız kurbağa mı?
Hı hı. Muhafız kurbağalar karmaşık ormanı korur. Sadece ormanı bilen insanların geçmesine izin verir. Hadi ormanı bildiğimizi gösterelim.
Ama bunu nasıl yapabiliriz?
Şey, belki yılan gibi tıslayabilirsiniz. Ah, ya da maymun gibi tırmanabilirsiniz.
Önce ben. O, o, ya, o, o. Ha. Bana bakın. Ben maymun oldum.
<laughs> Oh.
Uuu. Aa, ben iyiyim.
<laughs>
Acaba Owen kendini kanıtlayabildi mi? Sanırım hayır. Sıra sende Sam. Sam?
Yukarıdayım Stella. Bak Stella, maymun gibi tırmandım.
<laughs> İşte bu harika Sam.
Aa, burada bakın.
<laughs> Fred de ormanı tanıyor.
<laughs> Evet, hem de çok iyi tanıyor. Anlaşılan böcek avına çıkmış.
Stella, anladığım kadarıyla muhafız kurbağa senin de bir şey yapmanı istiyormuş.
Hmm. Buldum. Kimsenin duymadığı kadar yüksek sesle bir orman çığlığı atacağım. <clears throat> Va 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 va!
Ha? Oh.
Bak, muhafız kurbağa gitmiş.
Ha?
Yani artık ormana girebiliriz. Başardık.
Aa, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
Aa, başardık Fred.
Herkes binsin.
Aa, oh, oh. <laughs>
Çaga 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 çaga.
Bu, bu. Bu, bu.
Oh!
<laughs> Evet çocuklar, burası karmaşık ormanın en derin noktası. Burada çok ilginç ve harika hayvanlar yaşar.
Aa, Stella, galiba şurada bir şey var.
Aa, evet. Bu pembe burunlu panter.
O da parmak kapar mı?
Hayır, hayır. Parmak kapmaz. Ama sana kocaman ıslak bir panter öpücüğü verir diye düşünüyorum.
Ne yapma Fred. Burada durmazsan panter sana kocaman ıslak bir öpücük kondurabilir.
Gidiyoruz.
Bir şey diyeceğim. Vallahi Pododolusi gezegeninde de bir tane pembe burunlu panter vardı.
Ben de Valapapudalaba... Aa, yine dolandım.
Merak etme Sam. Papağan kraliçe bunu düzeltecek. Başardık. İşte bu papağan ağacı. Papağan kraliçe de buralarda bir yerdedir.
Aslına bakarsanız belki ben de papağan kral olabilirim. Bak, kafasının arkasında gözleri var.
Ben papağan kraliçeyim.
<laughs> Oh.
Neden beni görmeye geldiniz?
Aa, ben, ben bir şey demeye çalıştım. Val papapulul ama hep dilim dolanıyor benim. İşte böyle.
O zaman şimdi sana papağan gücü vereceğim. Uaa! Ama önce dans edeceksin ve beni tekrarlayacaksın. Vala.
Vala.
Pa.
Pa.
Doodle.
Doodle.
Uzi.
Uzi.
Şimdi tekrar.
Vala. Pa. Doodle. Uzi.
Daha hızlı.
Vala. Pa. Doodle. Uzi.
Vala. Pa.
Doodle. Uzi.
İşte papağan gücü. Artık senin.
<laughs>
Şimdi söylesem. Balapa Doodle Uzi.
Valapa Doodle Uzi.
Başardın.
Aa, söyleyebiliyorum.
Söyleyebiliyorum. Vala padudaluzi.
Tebrik ederim Sam. Senin papağan gücün çok iyi. Ve şimdi papağan kraliçe ağacına dönüyor. Hoşça kal Sam. Hoşça kal Owen.
Görüşürüz.
Güle güle papağan kraliçe.
Bir daha söylesem.
Vala padudaluzi. Vala padudaluzi.
Hey! Bu defa dilin dolanmadı Sam.
Evet, çünkü benim papağan gücüm var.
Evet, benim de.
<laughs> Papağan gücünüzü nasıl aldınız?
Böyle dans ederek. Valla valla. Pa, dudul, dudul, uzi, uzi. Aa. Valla pa dudul uzi.
Evet, işte böyle.
<laughs> Bu inanılmaz.
Şimdi sen de söyleyebiliyor. Aynı benim gibi.
Vala padudaluzi.
Papağan kraliçenin yardım edebileceğini biliyordum. Hadi çocuklar, eve gidelim artık.
Valla pa dudul uzi. Benim papağan gücüm var. Artık kükreyebilirim. Oo.
Vay canına, sesin aslan gibi olmuş.
Evet.
Senin sesin de Fred gibi olmuş.
Zaten Fred avladı Stella.